Herkese merhaba. on altı Temmuz'da başlayan tanıtım günlerimiz iki Ağustos'a kadar devam ediyor. Şu anda İstanbul Medipol Üniversitesi Kavacık Güney Kampüs'teyiz. Standlarımıza Kavacık Güney Kampüs ve Haliç kampüslerimizden ulaşabilirsiniz. Şimdi sizlerle standlarımızı gezeceğiz. Evet, giriş katında arkadaşlarımız sizleri karşılıyor ve yanımda İbrahim var. Merhaba İbrahim.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Aday öğrencilerimiz ilk başta sizinle karşılaşıyorlar.
Evet, kapıda ilk biz karşılıyoruz karşılama ekibi olarak.
Peki burada nasıl bir işleyiş var? Bize anlatabilir misin?
Önce geliyorlar, isim, soyisim ve telefon numarası bilgilerini alıyoruz. Ardından özellikle düşündükleri bir bölüm var mı onu soruyoruz. Ben kaydını alıyorum, arkadaşlarım yönlendiriyor. Tanıtımın yüz yüze ekibine paslıyoruz.
Çok teşekkür ederiz. İyi çalışmalar diliyorum. Buradan ilerlediğimiz zaman bizi İletişim Fakültesi karşılıyor. Evet.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Size sormalı.
Biz de iyiyiz. Teşekkür ederiz. Nasıl gidiyor tanıtım dönemimiz?
Gayet güzel gidiyor. Heyecanlıyız, mutluyuz. Ee, yeni gelen arkadaşları bekliyoruz, heyecanlıyız. Ee, bakalım artık, göreceğiz.
Teşekkür ediyoruz. İyi çalışmalar diliyoruz. Böyle devam ettiğimiz zaman Dil Okulu bizi karşılıyor. Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Nasıl geçiyor tanıtım dönemimiz?
Eee, yoğun öğrenciler geliyor velilerle birlikte. Eee, gerek hazırlıkla ilgili gerek kendi bölümleriyle ilgili sorular soruyorlar. Eee, biz de birlikte cevaplamaya çalışıyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. İyi çalışmalar. İlerlediğimiz zaman Hukuk Fakültesi bizi karşılıyor. Evet, bu şekilde ilerliyoruz. İletişim Fakültesi, daha sonra Hukuk Fakültesi mevcut. Merhaba hocam, nasılsınız?
Merhabalar. Teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz.
İyiyiz hocam. Nasıl gidiyor tanıtım günlerimiz?
Gayet iyi gidiyor. Ee, iki gündür buradayız. Tercih yapacak arkadaşları buralara bekliyoruz. Ee, herkese başarılar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz hocam, iyi çalışmalar. Hukuk Fakültesinden sonra ilerlediğimiz zaman İnsan ve Toplum Bilimleri Fakültesi bizi karşılıyor. Merhabalar, nasılsınız?
Merhaba. Ee, Ben İngilizce psikolojiden mezunum. Psikoloji bölümünü temsil ediyorum. Tanıtım günleri çok keyifli geçiyor. Aileler çok meraklı bir şekilde sorularını soruyorlar bize. Biz de yanıt veriyoruz. Bizim için keyifli bir dönem. Arkadaşıma vereyim ben.
Ben de siyaset bilimi ve kamu yönetimi ikinci sınıfım. Siyaset bilimi ve kamu yönetimini temsil ediyorum. Benimki de yani güzel ve verimli geçiyor bu şekilde.
Çok teşekkür ediyoruz, iyi çalışmalar dilerim. Daha sonra buradan Güzel Tasarım ve Mimarlık bölümümüze gidiyoruz. Şu an hocalarımız biraz yoğun, o yüzden hiç onları bölmeden ilerliyorum.
Evet, Tıp Fakültesi ve Uluslararası Tıp Fakültesi bölümümüzün yanındayız. Merhabalar. Kolay gelsin. Merhaba hocam. Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
İyiyiz biz de. Nasıl geçiyor tanıtım günleri?
Tanıtımlarımız dün başladı. Bugün de oldukça yoğun devam ediyor. Ee, bütün aday olan öğrencilerimizi bekliyoruz.
Teşekkür ederiz hocam. Kolay gelsin. Bu tarafa ilerlediğimizde de bizleri dereceli arkadaşlarımız karşılıyor. Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, iyiyiz. Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Nasıl geçiyor tanıtım günleri?
Güzel geçiyor. Şu an daha ilk günümüz olduğu için çok yoğun değiliz. Gelecek bütün öğrencileri bekliyoruz.
Teşekkür ediyoruz. İyi çalışmalar. Evet. Bu tarafa geldiğimizde de Diş Hekimliği Fakültesi bizleri karşılıyor. Merhaba, kolay gelsin. Nasılsınız hocam?
Teşekkürler, sizler?
İyiyiz hocam, teşekkür ederiz. Tanıtım günleri nasıl gidiyor?
Güzel, eee, elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz öğrencilerimize ve ailelerine. Eee, sıralamalar ve puanlar henüz açıklanmış olmasına rağmen üniversiteye olan ilginin, talebin oldukça yüksek olması bizi oldukça mutlu etti.
Teşekkür ederiz hocam, iyi çalışmalar diliyorum. Evet, buradan devam ediyoruz. Evet, Sağlık Bilimleri Fakültesi ve Sağlık Bilimleri Yüksekokulu'nun yanındayız. Böyle gelelim, burada bir boş koltuk buldum, hemen soruyorum. Evet, merhaba.
Merhaba, hoş Gayet güzel.
Nasıl geçiyor tanıtım günleri?
Evet, herkesi bekliyoruz.
Teşekkür ediyoruz, iyi çalışmalar diliyorum. Buradan ilerlediğimiz zaman burası böyle koridorun sonuna kadar devam ediyor. Evet, Güzel Sanatlar Tasarım ve Mimarlık Fakültesi'nde bir hocamızın öğrencisi gitmiş. Hemen yanına geliyorum. Merhaba, nasılsınız?
Merhabalar, iyiyiz. Teşekkürler. Siz nasılsınız?
İyiyiz biz de hocam. Nasıl gidiyor tanıtım günleri?
Güzel geçiyor. Adaylarımızı bekliyoruz heyecanla. Onlara bölümümüzü tanıtmayı, okulumuzu tanıtmayı bekliyoruz. Bu şekilde.
Teşekkür ediyoruz. İyi çalışmalar dileriz. Evet, daha sonra hemen karşısında bulunan Eğitim Fakültesine geldik. Merhaba. Merhaba hocam, nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler.
Nasıl geçiyor tanıtım günleri?
Güzel. Ufak bir yoğunluğumuz başladı. Tercih sonuçları, tercihler, daha doğrusu sınav sonuçları açıklandı biliyorsunuz. Adaylarla buluşmak için heyecanlıyız.
Teşekkür ediyoruz hocam. Kolay gelsin. Merhaba hocam, nasılsınız?
Nasıl geçiyor tanıtım günleri?
İyi, e, daha yeni başladığı için dün bugün işte yavaş yavaş. Yani bundan sonra daha çok bekliyoruz.
Teşekkür ederiz. Kolay gelsin. Merhaba hocam. Nasıl geçiyor tanıtım günleri? Nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederiz. Ee, dün bayağı bir kişi gelmişti. Bugün bekliyoruz. Daha yeni başladık.
Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin. Buradan devam ediyoruz. Hemen arka tarafa geçeceğiz. Evet, söylediğimiz gibi Sağlık Bilimleri Fakültesi ve Sağlık Bilimleri Yüksekokulu böyle üç bölümde de devam ediyor. Ve hocalarımızın yanına geldik. <laughs> Merhaba hocam, nasılsınız?
Merhabalar, iyiyim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
İyiyiz biz de hocam, teşekkür ederiz. Nasıl geçiyor tanıtım günleri?
Gayet güzel. Ee, ikinci günü geçiriyoruz. Ee, ilgi var. Gelen öğrencilerimize e, her alanda Sağlık Bilimleri Fakültesi olarak destek olmaya çalışıyoruz.
Teşekkür ediyoruz, kolay gelsin.
Sağ olun.
Evet. Yine aynı şekilde böyle devam ettiğimizde de Sağlık Bilimleri Fakültesi ve Sağlık Bilimleri Yüksekokulu aynı şekilde devam ediyor. Hemen Eczacılık Fakültesine geçiyoruz. Biraz yoğun ama bir şansımızı deneyelim. Merhaba, hocalarımız yoğun. Sana bir soru sorabilir miyim?
Sorabilirsiniz.
Nasıl geçiyor tanıtım günleri?
Gayet iyi geçiyor. İşte öğrenciler geliyor. Onlara anlatıyoruz okulda, laboratuvarları gezdiriyoruz. Sınıfları gezdiriyoruz. Gelen de genelde memnun gidiyor.
Teşekkür ediyoruz. O zaman kolaylıklar diliyorum.
Teşekkür ederim. Ben de size kolay gelsin.
İyi çalışmalar. Sizlere birkaç bilgi vermek istiyorum. İstanbul Medipol Üniversitesi on iki fakülte, bir yüksekokul, üç meslek yüksekokulu ve beş enstitü ile toplamda iki yüz aşkın diploma programı ile eğitim hayatını sürdürüyor. Geniş yelpazemizle ilgili bilgi almaya devam ederken Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültesi'nin yanındayız. Merhaba hocam, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyiz biz de hocam, teşekkür ederiz. Nasıl gidiyor tanıtım günleri?
Bugün tanıtımların ikinci günündeyiz. E, yoğunluk başladı. Aday öğrencilerimizi bekliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Evet, buradan devam ediyoruz. İşletme ve Yönetim Bilimleri Fakültesi'nin yanındayız. Sevgili hocalarımıza birkaç soru soralım. Tanıtım günleri nasıl geçiyor?
Merhaba. Eee, ş- tanıtım günlerimiz şu an e, keyifli, yani yoğun geçiyor. Dünden beri e, sağ olsun aday öğrencilerimiz e, bizim fakülteye de uğruyorlar. E, dolu dolu geçiyor diyeyim.
Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin, iyi çalışmalar. Evet, orta alana doğru geçiyorum. Bu kattaki fakültelerimizi gezdik. Şimdi üst kata meslek yüksekokullarının yanına çıkıyoruz. Evet, şimdi merdivenlerle yukarı çıkacağız ama çıkmadan önce uğramamız gereken bir yer daha var. Uluslararası Ofisin standına gidiyoruz şimdi de.
Evet, hemen dil okulunun yanında bulunuyor. Merhaba, nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Nasıl geçiyor tanıtım günleri?
Çok iyi şimdilik. Yani şimdiye kadar iki gündür buradayız. İyi geçiyor, öğrenciler geliyor.
Teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin. Görüşmek üzere. Evet, şimdi yukarı çıkıyoruz. Evet, ikinci kattayız. Meslek yüksekokullarımızın bulunduğu bölüme geldik. Üniversitemiz ve bölümlerimiz hakkında detaylı bilgiyi w w w nokta medipol nokta edu nokta t r web sitesinden ve aynı zamanda sosyal medya hesaplarımızdan öğrenebilirsiniz. Evet, Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu ile başlıyoruz. Merdivenlerden çıktığımızda bizi ilk karşılayan bölümümüz. Merhaba, nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz, teşekkür ederiz. Nasıl geçiyor tanıtım günleri?
Çok güzel geçiyor. Tanıtımlarımıza başladık dün itibariyle. Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu olarak da buradayız. İkinci kattayız girişten girdikten sonra. Bütün adaylarımızı bekliyoruz.
Teşekkür ediyoruz, kolay gelsin. Evet, bu tarafa doğru ilerliyoruz. Meslek Yüksekokulu Teknik Programları bizleri karşılıyor. Merhaba hocam, nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz, teşekkür ederiz. Nasıl geçiyor tanıtım günleri?
İki gündür buradayız. Tanıtım günlerimiz başladı. Gayet keyifli ve güzel geçiyor. Ee, teknik programlarımızı düşünen adaylarımızı tanıtım günlerine bekliyoruz.
Teşekkür ederiz, kolay gelsin. Evet, daha sonra buradan ilerliyoruz. Buradan hemen arkadaşlarımıza sorularımızı yöneltelim. Merhaba, nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de, teşekkür ederim. Nasıl geçiyor tanıtım günleri?
Ee, tanıtım günlerimiz çok güzel geçiyor. Bütün aday öğrencilerimizi bekliyoruz.
Teşekkür ederiz, kolay gelsin. Evet, merhaba. Nasıl geçiyor tanıtım günleri?
Gayet güzel geçiyor. Gelmek isteyen, bilgi almak isteyen herkesi bekliyoruz aynı şekilde.
Teşekkür ediyoruz, iyi çalışmalar. Evet, biz okulumuzu gezdik. Bölümlerimizin yerlerini sizlere tanıttık. Tanıtım günleri iki Ağustos'a kadar devam ediyor. Bütün aday öğrencilerimize bilgi almak için okulumuza bekliyoruz.